Ya.
Evet, e, Albatros hocaya bir tane ski, jet ski. Hocaya bir tane jet ski. Bak şimdi sana ski, jet ski gelecek hocam.
Göreceğiz bakayım.
Albatros hocaya bir tane jet ski. Al, ben de yapabiliyorum. Bekle. Bekle hocam.
Yapamaz. Devletin derin aklını tanıyorsun değil mi sen?
Kim bu Azat Official ya? Azat Ofras kim abi bu adam?
Devletin...
Nasıl bunu yapabiliyor?
Evet. Bak şimdi beni dinle. Sıra bende ama ben sıramı sana veriyorum. Beni dinle. Sıra bende. Ben sıramı sana veriyorum. Jetski için teşekkür ederim Albartos. Ya Albartos'a diyeceksin ki aslan attıracağım. Beni dinle.
Attı mı?
Aslan
Bak geldi değil mi? Al.
geldi.
Albatros da sana siki attı. Bak benim benim tayfamda böyle işte. Bak.
Beni dinle. Beni dinle. Evet.
Lan ne yapıyorsunuz?
Devletin derin aklı.
Hocam Azat Ofras bu ne attı bir tane daha hakikaten lan.
Devletin Beni dinle. Devletin derin aklı. Şu an en irisinden bir aslan daha iteleyin buna. Bir aslan daha iteleyin. Allahu Ekber.
Hocam bak çok gaza geliyorsun. Ne olur sonra kredi borcu çıkmasın sabahleyin.
Hayır, hayır. Devletin derin aklını tanın sen değil mi? Tanın, iyi tanın sen. Evet, itele bir aslan daha Allah'ım.
Oo.
Ya
Kimse yok.
sen kimle dans ediyorsun? Sen kimle dans ediyorsun?
Bizden
Aa,
çalar. Hocam başkasına atılan aslanları da düşürebiliyor muyuz? <laughs>
ya vallahi benim Allah'ına kurbanım. Şimdi Onur
Azat Ofras'a bak ya.
Onur kardeşim şimdi chatine söyle altmış dokuza. Evet.
Evet şimdi arkadaşlar chatime söylüyorum.
Instagram'dan
Hoca altmış dokuz yapabilir artık, karışmayın. altmış dokuza itiraz etmesin kimse.
şimdi Onur'um artık senin okus pokusunu göreceğiz. Bak biz kendimizi ispat ediyoruz. Tamam mı?
Hocam ben ne yapayım, altmış dokuz mu yapayım şu an? Nasıl okus pokus yapayım sana?
Hayır. altmış dokuz, altmış dokuza yaklaştım ben. Burada kalmak istemiyorum.
Hocam altmış dokuza yaklaştın ama buradan yapamayız altmış dokuzu seninle.
Devletlerin aklının kim olduğunu biliyorum.
Nasıl yapayım buradan altmış dokuz?
Yap kardeşim, okus pokus yapıyordun ya biraz önce.
Yani hocam bunu yapamam ya. Ee, yapacağım da yani.
Yapacaksın abi. Çetin'e söyle abi, biz yetmiş beşe çıkmak istiyoruz şu an. Çaremiz yok. Evet.
Arkadaşlar şu yayını biraz paylaşın. Çok düşük. elli bin kişi var. Ne olur biraz paylaşın. Çok düşük yayın ya. Yayın çok düşük arkadaşlar.
Evet.
Hocam devletin derin aklı bana Instagram'dan da destek oluyordu galiba.
Onur'um.
O, o abi mi?
Tabii, tabii. Türkiye'nin en derin aklı, en büyük abisi. Evet. En büyük abisi. Bak sana şunu söyleyeceğim Onur. Bunlar bize özelden ula- ulaşıp işte çok eski dostumuz. Hocam bunlar hep senin infak şeylerin dedi bunların alayı. Ama ben ne dedim dedim.
Ben ne dedim biliyor musun Onur'um? Beni dinliyor musun? Döndüm dedim ki ben bu
Hocam beni etkiledin şu an. Hipnoz ettin beni. Hipnoz. Vallahi beni hipnoz ettin.
bu beni dinle. Bu Onur'un dedim bizde çok etkisi var. Çok katkısı var. İngiltere'den, Finlandiya'dan, Finlandiya duyuyor musun? Finlandiya'dan.
O Finlandiya'da da ne karılar var hocam biliyorsun değil mi bu arada? İnce bir detay ama.
Ya, ya bizim ya karılar.
Ama çok iyi karılar var o ülkede hocam. Rus ülkesi, İskandinav ülkesi hocam.
Yok kardeş biz suyu helale dökeceğiz. Bizim aramla işimiz yok. Sen de helale dökeceksin.
Ya ben sana bir şey yap demedim. Ekstra aklıma geldi ülkenin adını söyleyince. Çok iyi karılar var yani. Onu dedim. Evet Ali Çakmak şerefli adam.
Bak bu, bu devletin derin aklı yok mu? Sen bir ara bir sıkıntı yaşıyordun ya, dua ordusuyla yanındaydım senin. O dönem senin için özel beyanat verdi.
Evet hocam.
Özel beyanat verdi ve sana yazdı. Dikkat bile etmedin. Dikkat bile etmedin. Gözünden kaç.
Hocam ben dikkat etmedim değil. Görmemişimdir ya. Yani ben sana ne söz vermiştim? Ahmet Değer teşekkür ederim.
Ya devletin derin aklı var ya sana ya.
Devletin derin aklı abi. Şimdi benim yirmi sekiz Aralık doğum günüm. Kaç aslan gelir o gün acaba? Hocam.
Ya sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bu insanlar var ya. Bu insanlar elinde TikTok'la gezen biri değil ama var ya sana şunu söyleyeyim. Devletin derin aklını dikkate alman gerekiyor. Sana o insanların çöktüğü dönem yok muydu etrafında böyle işte bunaltan?
Evet.
O zaman sana özel Instagram'dan her türlü bak o gün var ya o gün seni var ya doğum gününde destekleyeceğiz, sen merak etme. Sen merak etme, sen Miraç Orbay Hoca'na güven. Devletin derin aklı
Hocam. Hocam ben de size verdiğim sözümü tuttum. Size altmış dokuz yaptım hocam sizi şu an. Bakın.
altmış yapma beni, yetmiş beş yap. altmış dokuz istemiyor.
Hocam altmış dokuz istedin, altmış dokuz yaptım. Senin işte altmış dokuz mu istedin şu an?
Hayır. altmış. Sen şimdi okus pokus yap, bizi altmış dokuzun üstüne çıkar. Orada kalırsak çok kötü.
Tamam arkadaşlar hocaya yetmiş bin yapabilir miyiz? Lütfen Onur Sermik ailesi olarak. Buyurun.
Aa.
Ne güzel TikTok be.
Hocam şimdi hala atabiliyor mu Azat Official istediğin zaman hala?
Ben ne istersem onlar var ya bak beni dinle. Eğer senin o doğum
Tamam bir tane daha attır bana aslan.
beni dinle. Bakayım bir dakika buradalar mı? Bir bakacağım. Bir bakacağım.
Bak aslan atamıyor artık. Gezegen atıyor. Jetonu bitti Azat Official'ın.
Azat Official var ya Türkiye biter bu. Beni dinle.
Hocam ama aslan atmadı şimdi gezegen attı.
Beni dinle. Burada dillerdir onlar. Bak.
Hocam takipçi sayın yetmiş dört bin oldu.
Olacak tabii. yetmiş beş bin olacak. Bir dakika. Bir
Yapmadan önce millet Hayatına karış.
Bir de sana ben bir şey söyleyeyim mi Onur'um? Atmak zorunda değil. Bak şunu hiçbir zaman unutma. Bunlar gönül, gönül adamları.
Ya biliyorum canım tabii ki.
Bunları sen bunların gücünü, sen bunların gücünü var ya bak Onur'um. Bilmiş olsan yok mu? Ama bileceksin Allah'ın izniyle, göreceksin. Türkiye'den
Hocam bak beni yedi kule zindanlarına götürüp bana kan içirmeyin maske takıp on beş kişiye sakın.
lan aşiret.
Altıma sıçarım bak. Bak sakın siyah bir tane minibüsle beni ormana götürmeyin ha.
Evet. Aşiret bunlar. İzol diyeyim yeterli mi? İzol, İzol. Yeterli mi? He?
Ha İzol ha dün bana hediye attı Ramazan İzol tanıyorum.
Dün sana bir aslan iteledi, hatırlamıyor musun sen?
Evet iteledi hocam. Bak sakın beni gözümü bağlayıp hadi bakalım yolları bul nereye gidiyoruz güzelim demeyin ha. Sakın bak.
<laughs> Lan sen, sana uz
Sakın hocam. Ben kendi halinde yayın yapıyorum burada.
sana uzanan elleri koparacağız. Sen rahatına bak.
Vay arkadaş ya.
Kardeş. Şimdi bir durdu mu durmadı mı? Çetine söyle. Olumsuz bir şey yazmasınlar bana. Bundan sonra.
Yok durdun hocam helal olsun. Helal olsun valla.
O.
Ben de sözümde durdum on bin kişi soktum hocam sana bak yetmiş beş bin oldun.
Ee, biz de sana yüz yirmi bin e, iteledik kardeşim ben.
Sağ ol.
yüz yirmi.
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim hocam.
<laughs>
Allah razı olsun. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.